Arkadaşlar merhaba. 30 Aralık akşamından, Bodrum'dan selamlar herkese. Bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Umutsuzluk haberleri vermek istemiyorum. Yani hepimizin durumu ortada biliyorsunuz. Türk lirasının değer kaybı hepimizi üzüyor. Yani gerçekten perişan vaziyetteyiz. Bakmayın. Tabii bazı kimseler bizim bu üzüntümüzü maalesef sevinç olarak algılıyorlar. Özellikle cahil kesimlerde bu böyle algılanıyor. Ama böyle değil tabii. Biz bu ülkeyi herkesten daha çok seven insanlarız. Biliyorsunuz. Dolayısıyla biz üzülüyoruz aslında bu duruma. Tabii Türk lirasının değer kaybetmesine kim sevinebilir ki? Aptal insanlar sevinir. Yani 20 Aralık'la 30 Aralık arasında %10 değer kaybetmesi Türk lirasının bizi hakikaten duman ediyor. Daha ben detaylara girmek istemiyorum. Konular tabii hepinizin malumu. Herkes biliyor neler olduğunu, neler döndüğünü. Valla emekli olarak, emekli bir insan olarak 63 yaşındayım. Bugüne kadar yüzümüz gülmedi hiçbir konuda. Yani çok şükür hani sağlığımız yerinde, sıhhatimiz yerinde. Hani eksiğimiz gediğimiz yok. Tabii ki Allah fakir fukaraya acısın. Hakikaten büyük mücadeleler veriyorlar. Yani bu durumda konuşacak o kadar çok şey var ki tabii buradan bazı şeyleri konuşamıyoruz. Yasak olduğu için. Ama siz beni anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Ben yine de 2021 yılında yaşadığımız üzüntülerden, sıkıntılardan bir an önce uzaklaşmamızı diliyorum, temenni ediyorum. 2022 yılının da herkese çok güzel bir ülkede, yani memleketimizde çok güzel refah içerisinde bir yaşam diliyorum. Mutluluklar diliyorum, sağlıklar diliyorum. Yani inşallah ne bileyim bu 2021'de geçirdiğimiz bu ekonomik krizi, bu büyük dalgalanmaları İnşallah 2022'de nasıl olacak bilmiyorum. Hani bir mucize mi olacak onu da bilemiyorum tabii de nasıl yapılacak, nasıl edilecek bu badirelerden kurtulmak istiyorum. Umarım ve dilerim bütün dostlarımın, bütün arkadaşlarımın, bütün dilekleri 2022 yılında gerçekleşsin. Biz artık ülke olarak acı yaşamayalım. Avrupa standartlarında, Avrupa vatandaşlarının yüzlerce yıldır yaşadığı tarzda değer verilerek, vatandaş olarak bizler nasıl ki görevlerimizi yerine getirip, askerliğimizi yapıp, vergimizi verip, kanunlara ve yasalara uygun hareket ediyorsak, devletimizin de aynı şekilde bizi görmesini temenni ederek inşallah umarım o standartlara yani kavuşturmasını bizleri bir an önce temenni ederek sizlere hepinize güzel, mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum.